66. Bölüm Kibir ve Kendini Beğenmenin Kötülüğü Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bizleri ve sizleri dünya ve ahiretin hayırlarına kavuştursun. Şunu bil ki kibir ve kendini beğenme insandan bütün faziletleri soyar alır ve bunun yerine insana bütün kötülükleri giydirir. Kibir ve kendini beğenmenin kişiyi nasihat dinlemekten ve edep sahibi olmaktan alıkoyması kötülük ve rezalet olarak yeter. Bundan dolayı demişlerdir ki ilim utanma ve kibir arasında barınmaz, kaybolur. Sel nasıl yüksek binaları yıkarsa ilim de büyüklük taslayanları yıkar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki Kalbinde zerre ağırlığınca kibir bulunan cennete giremez. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu elbisesini kibir ile yerden süreyenin yüzüne bakmaz. ehl Hikmet der ki, kibir ile saltanat devam etmez. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Kur'an-ı Keriminde kibir ile bozgunculuğu bir arada zikreder. Buyurur ki, işte ahiret yurdu. Biz onu yeryüzünde böbürlenmeyi ve bozgunculuğu arzulamayan kimselere veririz. En güzel akibet takva sahiplerinindir. Yine yüce Allah Celle Celaluhu şöyle buyurur: Yeryüzünde haksız yere böbürlenenleri ayetlerimden uzaklaştıracağım. Onlar bütün mucizeleri görseler de iman etmezler. Doğru yolu görseler onu yol edinmezler. Fakat azgınlık yolunu görürlerse hemen ona saparlar. Ehli hikmetten biri der ki: Ne kadar kibirli insan gördümse, ona karşı tavrım değişmiş, ben de ona karşı kibirlenmişimdir. İbnü Avane kibir bakımından insanların en kötüsüydi. Bir gün hizmetçisine bana su ver dedi. Hizmetçisi de peki dedi. Bunun üzerine İbnu Avane ancak hayır diyebilecek durumda olanlar peki diyebilir diyerek hizmetçisine azarladı ve dövülmesini emrederek onu dövdürdü. Yine i̇bn Avane sabanla çift süren birini çağırır ve onunla konuşur. Konuşmasını bitirdikten sonra çiftçi ile konuşmasından iğrenerek gidip ağzını yıkar. Böyleleri için denilir ki falanca kişi kendini öyle yükseklere çıkardı ki eğer oradan düşecek olsa paramparça olur. Cahiz şöyle der: Kureş içinde kibirleriyle meşhur olan Beni Mahzum ve Beni Umeyye kabileleri ve Araplar içinde de Beni Cafer bin Kilab ile Beni Zürare bin Adi kabileleriydi. İran Kisraları kendilerini ilah, insanları da köle olarak görürlerdi kibirli olmalarıyla meşhur Abduddar oğullarından birine halifeyi ziyarete gelmeyecek misin diye sorarlar. Şöyle cevap verir. Köprünün benim şerefimi taşıyamayacağından korkuyorum. Haccac bin Ertaat'a sorarlar. Neden cemaatle namaz kılmaya gelmiyorsun? Şöyle cevap verir. Bakkal taifesinin camide beni sıkıştırıp izdiham içinde bırakmasından korkuyorum. Vail bin Hicir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gelir. Efendimiz ona bir miktar devlet arazisi tahsis eder ve Muaviye radiyallahu anh'a şöyle der. Verdiğim araziyi kendisine göster ve ismine kaydet. Sıcağın şiddetli olduğu bir günde vail deve üzerinde ve Muaviye radiyallahu anh yaya olarak yola çıkarlar. Sıcak altında devenin peşinde yürüyen Muaviye radiyallahu anh sıcaktan bunalır ve vaile eder ki beni de devenin arkasına bindirsen. Şöyle der, sen hükümdarın terkisine deveye binebileceklerden değilsin. Muaviye radiyallahu anh şöyle der, bari ayakkabılarını bana ver. O şöyle der, ey Muaviye ayakkabılarımı senden esirgeyecek kadar cimri değilim. Fakat ayakkabılarımı giydiğinin Yemen kabileleri arasında duyulmasından hoşlanmam. Ancak devimin gölgesinde yürüyebilirsin. Bu sana şeref olarak yeter. Denilir ki bu zat Muaviye radıyallahu anh'ın halifeliği dönemini yetişmiş, yanına gelmiş, halife kendisini divan üzerine oturtarak bu hadiseyi anlatmış. Mesrur bin Hind birisine sorar. Beni tanıyor musun? Kişi hayır der. Ben Mesrur bin Hindim. Kişi ben seni tanımıyorum der. Hind ise gökteki ayı tanımayanlara yazıklar olsun der. Bu manada şair şöyle der. De ki şu kendini kaybetmiş mağrur ahmak kişiye bilseydin böbürlenmenin kötülüğünü yapmazdın diye. Kendini beğenmek dine zarar verir, eksikliktir akıl için ve şerifi yok eder. Artık uyanmak gerekir. Denilir ki ancak düşük kişiler kibirlenir ve sadece yüksek ruhlu kişiler tevazu gösterir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Şu üç şey insanı helak eder. Boyun eğilen cimrilik, peşinde koşulan heva ve kişinin kendisini beğenmesi. Abdullah bin Amr radiyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet eder. Nuh aleyhisselam ölmek üzereyken iki oğlunu yanına çağırır ve onlara şöyle der: Ben sizlere şu iki şeyi yapmanızı emrediyor ve iki şeyi de yasaklıyorum. Sizlere şirki ve kibri yasaklıyorum. Emrettiğimden birincisi ise la ilahe illallah demeniz ve ona uygun yaşamanız. Zira şurası muhakkak ki gökler, yer ve bu ikisinde bulunan ne varsa terazinin bir kefesine konsa la ilahe illallah kelimesi de diğer kefeye konsa mutlaka la ilahe illallah kelimesinin bulunduğu kefe ağır basar. Yine gökler ve yer bir araya gelip bir halka oluştursa da la ilahe illallah kelimesi bu halkanın üzerine konsa halkayı parçalardı. İkinci olarak size subhanallahi ve bihamdihi demenizi emrediyorum. Çünkü bu canlı cansız bütün varlıkların duasıdır. Bütün canlılar bunun sayesinde rızıklandırılır. İsa aleyhisselam şöyle der. Allahu Teala'nın kendisine kitabını öğrettiği ve zorba olarak ölmeyen kişiye ne mutlu. Abdullah bin Selam radiyallahu anh bir gün sırtında odun yükü olduğu halde çarşıdan geçerken kendisine derler ki seni böyle yapmaya sevk eden sebep ne? Halbuki Cenab-ı Hakk'ın sana verdikleri sayesinde buna muhtaç değilsin. O şöyle der. Nefsimdeki kibir duygusunu kovmak istedim. Gizlemekte oldukları zinetleri anlaşılsın diye ayaklarını yere vurmasınlar. Bu ayeti keriminin tefsiri hakkında şöyle dinilir. Eğer kadınlar bunu erkeklere çekiciliğini göstermek ve kendilerine arz etmek için yaparlarsa haram olur. Aynı şekilde erkeklerin de kendilerini beğenerek ayaklarını yere vurmaları haramdır. Zira kendini beğenmek büyük günahtır.''